Ya kusura bakmayın, yine soyadını <laughs> unutuyorum her seferinde her seferinde ama ne yaparsın, bir türlü akılda kalmıyor. Bir şeyin başıydı. Neyin başıydı yine tam çözemiyorum. Siz tamamlarsınız bunu. Öncesinde bu Furkan bir şeyin başı olan arkadaşı bir size anlatayım. Kim olduğunu bazılarınız bilmiyor, genç arkadaşlar bilmiyor. Eskiden bu adam FETÖ'nün bayağı bağımlılarından da, şakirtlerin önde gidenlerinden de. Ama AK Parti ile FETÖ iyice birbirlerinden koptuğunda, bakın iyice son kısmında artık o uçtan kopan kişilerden biridir Furkan Bölükbaşı. Yani kendisi aslında azılı bir FETÖ'cüdür. FETÖ sayesinde okullar okudu, FETÖ sayesinde organizasyonlara katılabildi. Yine FETÖ sayesinde akademisyen oldu, sonra beceremeyip bıraktı. Çünkü akademisyenliği becerebilecek nitelikte biri değil kendisi. <laughs> Zaten kendisini biraz tanıyanlar bilir ne kadar da vasıfsız, dandik bir insan olduğunu. Ve ne hikmetse eski FETÖ'cüler bugünün ağır FETÖ düşmanları olup herkesi FETÖ'cü olarak ilan etmeye devam edebiliyor. Özellikle bunları iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında görecektiniz. FETÖ'yü güçlendirip güçlendirip durdular. Sonunda herkese, en başından beri FETÖ'ye karşı olan herkese FETÖ'cü demeye başlamışlardı sırf muhalif oldukları için. Bunlar öyle bir cemaat. Bunların böyle omurgaları pek yoktur. Subaylarımız kepatma töreninde Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye video çekiyor. Ki Türk askerinden gayet beklenen bir şeydir. Ordumuz yüksek oranda omurga sahibidir. Bu da Furkan bir şeyin başında olmayan bir özellik ve bu görüntüleri paylaşıyor. Üzerine de şu tweet'i atıyor. Eğer burada yapılan açık darbe iması ve muhtıravari gözdağı hakkında işlem yapılmazsa yirmi üç yıldır desteklediğim siyasi hareketle gönül bağımı gözden geçireceğim. Ben bunları en son köprüde görmüştüm. Burada ne işleri var anlamadım. Yine köprüye çıkmalarını mı bekleyeceksiniz? Derhal tamamı ihraç edilmeli. Şimdi en başından başlamak gerekiyor. E Furkan, senin tokmakçılarınla bir mi bu ordu? Sen zaten yirmi üç yıldır AK Partili bir insan da değilsin. Sen toplasan beş altı yıldır belki AK Partili bir insansın. Kim ne tarafa doğru eğerse belini sen o tarafa hizmet eden bir insansın. Senin gibi çapsızların ne işi orduya hakaret? Gözden geçireceksen ulan ben kimin başıyım da benim işim orduya laf atmak olsun diye bir düşün ki düşünebilse zaten böyle bir insan olmaz. Ordudaki yüz yıllık geleneği bile bilmez ki onu bile araştırmaktan acizdir ve ona rağmen Atatürkçü subaylarımızı da darbeci olarak milletin önüne atmaya çalışıyor. Ve ne hikmetse on beş Temmuz örneği vermeye çalışıyor ki zaten işte ne kadar zekasız biri olduğu apaçık ortada. Ulan zaten senin eski tokmakçın orduya o darbeci askerleri soktuydu. Es- o eski subaylar hapishanelerde onurlarından gururlarından intiharlara kalkıştı. Bazıları da intihar etti. Bu Furkan gibilerin olması gereken yer zindan. Bakın hapishane değil, zindan. Yatağı bile olmayacak. Evrensel insan haklarını hiçe sayıp bunları zindanlarda <laughs> yaşatman gerekiyor. Herhangi bir partide bu tip insanlar varsa onlar da buna dahil. Kaldı ki AK Parti'ye de kendi partilerine de en büyük zararı bu tipler veriyor. Bir de köprüde görmüşmüş. Ulan sen sokağa çıkabilecek adam mısın böyle durumlarda ki? Köprüde görüyormuş birilerine.
O dönemde işi şov olsun diye köprünün beş kilometre ötesinde böyle fotoğraflar çekinip, en güvenli <laughs> ortamlarda fotoğraflar çekinip biz de sokaktaydık diyebilecek insanlar şu an işte köprüde sanki en öndeymişçesine yorumlar atabiliyor ya, bu beni çıldırtıyor biraz. Bundan dinlemek gerekiyor aslında o köprü maceralarına. Büyük ihtimal bu tek başına böyle tankın namlusundan tutup diğer askerlere falan savurmuştur. Öyle de yiğittir. Çok basit bir şekilde söylüyorum. Yine de <laughs> naifleştiriyorum. Aslında söylemek istediklerimi siz daha iyi bir şekilde anlarsınız. Ülkenin askerine, subayına laf atan herkese kafam girsin. Birçok ankette Türkiye'de Atatürk'e değer veren, Atatürk'ü seven, kabullenen kişilerin oranının çok yüksek olduğunu görebilirsiniz. Bayağı yüzde seksen beş üzerilerde geziyor. Ve bu oranlar anketlerde AK Partili seçmende bile yüzde seksenlerde geziyor. En düşük oranlar bazılarında Yeniden Refah ve H D P üzerinden çıkıyor. Hadi H D P'yi anlarsın. Bu kişiler kime hizmet etmeye çalışıyor? Bir ülkenin kurucu liderini nasıl önemsemiyorsunuz mesela? Onu düşman olarak, darbeci olarak atfedebiliyorsun. Bakın bu Furkan'ı araştırın. Hala geçmişinden ne kadar da kopamadığını banka hesaplarından görebiliriz büyük ihtimalle. Çünkü bu maklubeci tayfa öyle yıllardır hizmet ettiği, taptığı efendilerinden öyle üç beş günde kopabilecek tayfa değildir. Sadece kopmuş gibi gözükürler. En basiti Atalay Demirci örneği vardır mesela. Darbe karşıtlığı üzerine konuşmalar falan yapıyordu, sahnedeyken aldılar adama. Bunu da araştırırsak bir ihtimal onlardan çıkma ihtimali var. Subaylarımıza da hayırlı görevler, hayırlı olsunlar diliyorum. Ben o görüntülere baktığımda Furkan'ın aksine çok fazla sayıda işte adam diyebildiğim insan görüyorum, işte kadın diyebildiğim insan görüyorum. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.